Merhaba arkadaşlar, Cengiz Hoca ile yeni bir deneme saatine hepiniz hoş geldiniz. Denemelerimizin üçüncüsüyle yolumuza devam ediyoruz. Eğer çözmeyen arkadaşımız varsa ilk iki denememizi de hemen acil bir şekilde çözmelerini tavsiye ediyorum diyorum ve hemen lafı fazla uzatmadan sorularıma başlayacağım. Yalnız sizden ufak bir ricam, yine kısa bir hatırlatma. Lütfen alttaki beğen ve abone ol tuşlarını arkadaşlar basmayı ihmal etmeyelim diyorum ve hemen ilk sorumla denememe başlıyorum. Mükemmel bir soruyla başlıyorum arkadaşlar. Edebi sanat sorusu. Aşağıdakilerden hangisinde ayraç içinde verilen edebi sanat yoktur diyor. Hemen bakalım. Hüsnü talil. Hüsnü talil neydi? Güzel nedene bağlama sanatıydı. Yeni bir ülkede yem vermek için atlarına nice bin atlı kapılmıştı fetih rüzgarına. Burada atlıların fetih rüzgarına kapılmasını atlarına yem vermeye, yani güzel bir nedene bağladığı için hüsnü talil sanatı vardır diyebilirim. Devam ettim. Teşhis kişileştirme sanatıydı. Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Şimdi su dalgın arkadaşlar. Dalgın kime, dalmak kime ait olan bir özelliktir? İnsana ait olan bir özelliği. Biz suya aktardığımız için kişileştirme yaptık. Doğrudur. Tezat zıtlık sanatıydı. Şaşırdım kaldım nasıl atsam adım. Gün kasvet, gece kasvet. Burada gün ve gece sözcükleri birbiriyle zıt anlam taşıdıkları için burada tezat sanatı vardır. Evet hocam, doğrudur. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Taş düştüğü yerde ağır nedir arkadaşım? Tabii ki bir atasözüdür. Atasözünü ben şiirime katmışsam o zaman irsalim mesel, yani atasözü sanatını kullandım. O zaman doğru seçeneğim ne oldu benim? E seçeneğim oldu. İsterseniz gelin burada da ne var ne yok bir bakalım hemen. Çak görüp göğsümü kılma ilacım tabip, zayi olur merhemin, bende biter yare yok. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ilaç, tabip yani doktor, merhem, yara, bunların hepsi birbiriyle alakalı sözcükler, ilişkili sözcükler olduğu için burada tevriye değil de tenasüp sanatı vardır hocam diyeceğim. Tevriye neydi arkadaşlar? İki anlamlılıktı. Burada öyle bir durum yok. Güzel bir soruyla denememe başladım. Hemen ikinci sorumla devam ediyorum. Bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisinden alınmış olabilir dedim. Şimdi bakalım, neylersen edip bir iki gün bar cefaya, sabreyle de sonra peymane senin, hane senin, yar senindir. Ey dil tekü tenha. Şimdi arkadaşlar burada benim dikkatimi hemen şu çekiyor bakın. Bir uzun dize var, bir kısa dize var. Bir uzun dize var, bir kısa dize var. Bir uzun bir kısa şeklinde yazılan nazım biçimim neydi benim? Tabii ki müstezattı. Terkibi bentte zaten çok fazla sayıda mısralar var. Gazel De uzun kısa uzun kısa gitmez de genellikle aynı gider. Yani aruz ölçüsüne uygun şekilde gider. Murabba zaten değil. Kaside de yine gazelle benzer olduğu için hocam cevabım ne oldu? Müstezattı. Müstezat sorulma ihtimali olabilen bir nazım biçimidir. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Geldi üçüncü sorum. 15. yüzyılın. Tamam, bu bana soru çözdürebilir. Bakın yüzyıllara göre şairleri bilmem lazım. Önemli devlet adamı ve şairlerindendir dedi. Tamam. Döneminde Sultan-ı Şuara, bu da önemli olarak anılan şair nazirecilik geleneğinin en önemli isimlerinden biridir. Kerem Kasidesi, Güneş Kasidesi, Gönül Murabbası nazire olarak yazdığı eserlerdendir. He, tamam arkadaşım, daha devam etmene zaten gerek yok. Adam sana eserini verdi, yüzyılını verdi. Şimdi arkadaşlar burada baktığımda Aşık Paşa 14. yüzyıl sanatçısı olarak karşıma çıkıyor. Ahmet Paşa, tamam hocam, 15. yüzyıl sanatçısı. Süleyman Çelebi yine 15. yüzyıl sanatçısı. Fuzuli 16. yüzyıl. Baki yine 16. yüzyıl. O zaman ben ne yaptım? Baki, Fuzuli ve Aşık Paşa'yı eledim. Ne kaldı? Ahmet Paşa ile Süleyman Çelebi kaldı. Döneminde Sultanı Şuara olarak anılan Süleyman Çelebi midir? Ahmet Paşa mıdır? Tabii ki Ahmet Paşa'dır. Aynı şekilde Güneş, Kerem kasideleri vardır. Bunlar önemlidir. Daha önce yine sorulmuştur. Lütfen bunları bir kenara hemen hızlıca not edelim arkadaşlar. Güzel bir soru bakın. İçerisinde 5 tane sanatçı var. Önemli bir soru. Bu şekilde bunu da hallettikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir arkadaş tavsiyesi. Kendinizi özellikle edebiyatta böyle çok detaylı şeylerle yormayın. Tamam mı? Gidip böyle kenarda kalmış şeylerle uğraşmayın. Çıkmış soruları alın bir değerlendirin. Bakın Ahmet Paşa'yı mı sormuş? Yine sorma ihtimali var. İşte Baki'yi sorar abi. Fuzuli'yi sorar. Ama gidip de işte kenarda köşede kalmış olan bir Dariri'ydi bilmem ismi cismi duyulmamış sanatçıları sorma ihtimali çok düşüktür. Lütfen buna dikkat edelim. Dördüncü sorum geldi. Yukarıda özellikleri verilen sözlü anlatım türü hangisidir? Şimdi sözlü anlatım türlerimiz arkadaşlar forum, panel, sempozyum, konferans gibi türler. Bir kere buradaki makale bir öğretici metin türüdür. Sözlü türe girmez. O yüzden onu eledim. Şimdi bakıyorum bir konu üzerinde alanında uzman kişiler tarafından izleyiciler önünde yapılan konuşmalardır. Güzel hocam, uzman kişi izleyici önünde. İlmi ve ciddi bir sohbet havasında geçer. Konusuna göre birkaç gün sürebilir. He tamam, ben artık soru çıktı, cevap geldi yani. Konusuna göre birkaç gün sürebilen bunların içinde sadece sempozyumdur. Bunu da bu şekilde not edelim diyorum. Çabucak 5. soruma geçtim. Yukarıda hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Uygurlar tarafından 9. yüzyılda Mani dininin etkisiyle ortaya çıkmış Fable kitabıdır. Soru bitti.
Bunu zaten bilmiyorsan hiç boşuna sınava gitme. Hiç gitme. Fal kitabını bilmiyorsan Uygurlar döneminde yazılan daha devam etmene gerek yok. İçerisinde 65 paragraf da var demiş zaten. Arkadaşlar fal kitabımız neydi? Irk bitikti. 8 Yükmek Budizmin ilkelerini genellikle anlatırdı. Altın Yarık yine Budizmle ilgili bir eserdi. Kalyanam Kara ve Papam Kara yine Uygurlar döneminde ama daha çok hikaye tarzında. Göktürk kitabeleri zaten Göktürklere ait olan ilk yazılı metinlerimizdi. O yüzden cevabım B seçeneği oldu. Altıncı sorum geldi. Tanzimat dönemiyle birlikte yükselen milliyetçilik akımı etkisiyle yazarlar da eserlerinde Türklük olgusunu işlemiş. Şimdi burada demek ki bir milliyetçilik, Türklük var hocam. Ancak ilk kez bir şiirde ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur, İnsan olan vatanının kuludur diyen sanatçı tabii ki Mehmet Emin Yurdakul'dur değerli dostlarım. Bunu da bilelim. Mehmet Emin Yurdakul yine daha önceki yıllarda çıkmış bir sorudur. Yine karşımıza gelebilir. Ziya Gökalp de yine Türkçülük fikrinin en temelidir. En başta gelen ismidir. Onu da bilmekte fayda var. Yine Hüseyin Nihal Atsız da Türkçülük üzerine eserleri zaten vardır. Bozkurtlar, Bozkurtlar diriliyor, Deli Kurt, Ruh Adam gibi bunlar da karşımıza gelebilir. Yedinci sorum halk şiirinden gelmiş. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? 17. yüzyıl aşık edebiyatı sanatçılarından. Bakın yine yüzyılı bana verdi. Zaten sanatçıyı verdiğinde genellikle yüzyılını verir. Musiki ile ilgilenmiş ve birçok beste yapmış. 38 dörtlükten oluşan ve 105 şairin hayatını anlattığı Şairname adlı eseri meşhur. Eserini de bana verdi. Şimdi hocam Aşık Ömer 17. yüzyıl, Kayıkçı Kul Mustafa 17. yüzyıl, Seyrani 19. yüzyıl, Cevheri 18. yüzyıl, Ruhsati de yine 19. yüzyıl sanatçısı. Zaten 17'den ben bu üç ismi eledim. Kayıkçı Kul Mustafa'nın Şairname diye bir eseri yok. Neydi bunun? Önemli bir destanı vardı. Genç Osman destanı. Bu da buradan gitti. Aşık Ömer doğru cevabım oldu. Aşağıdaki romancılardan hangisi yukarıda belirtilen tutumla eser yazmamıştır? Bakın bu olumsuz köklere dikkat edin. Yazmamıştır diyor. O zaman buradaki tutumu bir bakalım. Sanat balık gibidir. Toplumsal suda yaşar. Toplumu bana vurguladı. Diyerek sanat görüşünü ortaya koyan Sadri Ertem. Sadri Ertem neydi zaten? Toplumcu gerçekçi romanın öncüsüydü. Edebiyatımızda köylü tüccar sömürüsünü, işçi işveren ilişkilerini eleştirel ve gerçekçi bir tutumla işlemiş. Demek ki bana buradaki tutum ne? Toplumcu gerçekçi roman, hikaye tutumu.
Fakir Baykurt toplumcu gerçekçi grubundadır. Abbas Sayar toplumcu gerçekçi grubundadır. Yusuf Atılgan arkadaşlar modern, postmodern diyebileceğimiz gruptadır. Samim Kocagöz ve Kemal Tahir yine toplumcu gerçekçi romanın önemli temsilcileri. Yine burada Yaşar Kemal'i, Orhan Kemal'i, Sabahattin Ali'yi, Mahmut Makal gibi isimleri de toplumcu gerçekçi grubunun önemli isimleri olarak sayabiliriz. Görüyorum arkadaşlar hala abone ol tuşuna basmayan dostlarımız var içimizde. Lütfen bu işi fazla uzatmayalım. Tıklayalım, ufak bir tık. Tamam. PDF'i de çıkarıp yine aynı şekilde benimle beraber çözmeyi ihmal etmeyin. PDF de yine altta var. Bunlar önemli. 9. soruyla devam ettim. Aşağıdakilerden hangisidir diyor yukarıda hakkında bilgi verilen sanatçı. 1905'te Edirne'de doğan sanatçı milli mücadelenin verildiği yıllarda TBMM mazbata tahsisçiliği ve zabıt katipliği yapmıştır. Buradan ben soruyu çözme ihtimalim çok zor duruyor. Büyükşehir isimli tiyatrosu, bakın eserini verdi. İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenmiş. Paydos adlı tiyatrosuyla, Paydos çok önemlidir. Yurt dışında oyunu sahneleyen ilk Türk yazarı unvanını almış arkadaşlar. Paydos çok önemli bir eserdir. Kimindir hocam? Cevat Fehmi Başkut'undur. Yine Haldun Taner'in, Turan Oflazoğlu'nun, Muhsin Ertuğrul'un ve Orhan Esenhan'ın güzel diyebileceğimiz, önemli diyebileceğimiz tiyatro eserleri vardır. Onlara da bir göz atmayı ihmal etmeyelim. 10. sorumla devam ettim. Yukarıdaki parçada altı çizili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Sabahattin Ali 1946'da Rıfat Ilgaz ve Nazım Hikmet'le mizahi bir üslupla Marko Paşa dergisini çıkarmış. Şimdi Sabahattin Ali Marko Paşa dergisini çıkarmış hocam, doğru. Rıfat Ilgaz da yanlarında vardı, doğru. Ama Nazım Hikmet arkadaşlar bu derginin çıkarıcıları arasında değildir. Burada belki Aziz Nesin'i buraya katabiliriz. Bu derginin içerisinde var olan yine bir kişidir. Ama Nazım Hikmet Marko Paşa dergisini çıkaranlar arasında değildir. Takma ad yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yine daha önce AYT sınavında bu tip bir soru geldi. Dede Korkut deyince aklımıza hemen Orhan Şaik Gökyay gelsin arkadaşlar. Anadolu şairi evet Ömer Bedrettin Uşaklı. Evler şairi deyince Behçet Kemal Çağlar. Bu bir dursun hocam. Kudüs şairi Nuri Pakdil. Gurbet şairi Kemalettin Kamu. O zaman cevabı ne oldu? Evler şairi. Arkadaşlar bizim evler şairimiz ve yine daha önce çıkmış olan şairimiz kimdi bu? Tabii ki Behçet Necatigil'di. Bunu da hemen defterinize bir kenara not edin. Yine önemli bir kişiliktir, şairdir. Eserlerinde yine lütfen göz atmayı unutmayalım. Sınavımızı hemen hemen yarıladık. Gördüğünüz gibi ısındık arkadaşlar. Artık Formumuzu kazandık. Hızlanmaya başlıyoruz. Bu parça halk edebiyatına ait hangi nazım biçimiyle yazılmıştır? Nazım biçimini bana sordu ve halk edebiyatı nazım biçimlerinden. Şimdi bakalım. Kaygusuz Abdal. Demek ki bunun yazarı Kaygusuz Abdal. Burada bana tapşırmasını verdi. Yani mahlasını verdi. Kaygusuz Abdal yaradan, gel içe gör şu cüradan, kaldır perdeyi aradan, gezelim bilece Tanrı. Yani Tanrı'ya gel beraber gezelim şeklinde bir ithafta bulunuyor adeta. Ne yapıyor o zaman? Hani biz Tanrı ile Allah'la böyle şakalaşır gibi yapılan eserlere ne adını veriyorduk arkadaşlar? Şatiye adını veriyorduk. Devriye bir döngü şiiriydi. Allah'tan gelip yine ona döneceğimizi ifade eden şiirler. Nutuk tarikata yeni girenlere verilen bilgiler vardı. İlahi Allah aşkı, nefeste yine Allah aşkı işlenir diyebiliriz. Devam ettim. Yukarıda yine sanatçıyı bana sormuş. Bakalım. Edebiyatımızda vatan sevgisi, kahramanlık konusunda yazdığı şiirleriyle asıl ününü Vatan İsteri şiirinin TBMM'de Atatürk tarafından okunmasıyla kazandı. Çıkarır mıyım? Belki çıkarabilirsin bir şeyler. Devamında bakın arkadaşlar, tiyatro, roman, monografi türlerinde de eserleri vermiş ve tek romanı olan diyor 3 İstanbul. 3 İstanbul romanı çok önemli bir romandır. Bunu bileceğiz. Zaten bana o zaman eserini verdi. 3 İstanbul kimin eseri? Mithat Cemal Kuntay'ın eseridir. Dediğim gibi önemlidir. Bunu bilmekte fayda vardır arkadaşlar. Hemen çabucak 14. soruya geçtim. Edebiyatımızda küçürek öykü, yani minimalize edilmiş öykü. Böyle 5-10 satırdan adeta oluşmuş öykülere biz küçürek öykü adını veriyoruz. Ve bu türün diyor önde gelen ismidir. Devamında o adlı romanı Hakkari'de bir mevsim adıyla diyor beyaz perdeye aktarılmış ve ödül almıştır. Daha devam etmene gerek yok arkadaşım. Hikaye yazmana gerek yok. Küçürek öykü diyor. O adlı romanı diyor. Hatta Hakkari'de bir mevsim adında sinemaya aktarılmış diyor. Perdeye aktarılmış. Daha ne desin sana? Oturup adam soruyu kendi çözecek hali yok yani. O zaman hemen nereye gittim ben? Ferit Edgü seçeneğine gittim. 15. sorum geldi. Yine edebi akım sorusu. Akım olmadan zaten bir AYT edebiyat sınavı düşünülemez. Nokta nokta akımı psikanaliz kuramına dayanır dedi. Zaten psikanaliz, psikoloji, ruhsal, bilinç, bilinçaltı kavramları var. Ben hemen sürrealizme gittim. Daha fazla uğraşmama gerek yok. Bakalım bilinç de demiş zaten. Bilinci buzul dağına benzeten bu akımın temsilcileri serbest çağrışım ve otomatik yazma yöntemlerini de benimsemişlerdir diyor. Zaten sürrealizme beni götürdü arkadaşlar. Bunu da bu şekilde hemen not edin. Bilinç, bilinçaltı, psikanaliz, psikoloji gibi kavramlar varsa gözünü kapat, sürrealizmi işaretle, sınavına devam et. 16. sorumla devam ediyorum. Yukarıda verilen bilgilerle aşağıdaki sanatçılar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Divan edebiyatında süslü nesrin kurucusu kabul edilir. Kimdi bu arkadaşlar? Tabii ki Sinan Paşa'ydı. Divan edebiyatında kaside ustası olarak anılır. Tabii ki Nefi abimiz. Devam ettim. Anadolu sahasında ilk tezkire. Bakın Anadolu vurgusu burada önemli. Anadolu sahasında ilk tezkire Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı tezkiresiydi. Edebiyatımızda nesirden hamse yazan ilk sanatçıdır. Bu da kimdir arkadaşlar? Nergisi'dir. Ne kaldı? Alişir Nevai. Alişir Nevai de yine ilk tezkire yazmıştır ama Anadolu sahasında değil, Çağatay Edebiyatı sahasındadır. O yüzden bu ikisi arasındaki farkı da bir kenara hemen not ettik. Numaralanmış roman kahraman eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar şair evlenmesi ilk tiyatroydu. Müştak Bey burada var, doğrudur. Gülnihal yine Namık Kemal'in tiyatrosudur. Kaplan Paşa önemli bir karakterdir orada. Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'nin adeta bir işte kölelik romanı. Dilber onun zaten önemli bir kahramanıydı. Cezmi Ali Bey, hocam yok daha neler, şaşırtacak beni burada. Ali Bey arkadaşlar İntibah romanının kahramanıdır. Yine Cezmi de Namık Kemal'in, İntibah da Namık Kemal'in eseridir ama Ali Bey İntibah romanının kahramanıdır. Araba Sevdası Bihruz Bey yine doğru. O zaman cevabım ne oldu? D seçeneği oldu. 18. soruda boşluğu doldurun diyor bana. Eleştiri alanında Hippolyte Taine'den etkilenen Servet-i Fünun döneminde yalnızca eleştiri alanında eser veren kişi. Yalnız eleştiri. Zaten benim kafamda hemen bir ışık yandı. Eleştirilerini Hayat ve Kitaplar adlı Servet-i Fünun dergisinde de yayımladı dedi. Tamam hocam. Sadece Servet-i Fünun döneminde sadece eleştiri alanında eser veren kişi arkadaşlar Ahmet Şuayb'dır. Bu ismi de yine bilelim. Soruluyor. Sık soruluyor. Özellikle eleştiri yönüyle soruluyor. O yüzden önemli. 19. sorum, şiirle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Hemen baktım hocam. Kafiye ve redif kullanılmıştır. Bakalım. Gece, düşünce, daha devam etmiyorum. İnce var bir de burada. Den, den, den. Yazılışları aynı. Görevleri ayrılma hal eki. O zaman bunlar redif. Önlerinde hemen neyi arıyorum? Kafiye arıyorum. E sesleri benzer 1. C sesleri benzer 2. Başka var mı hocam? Daha yok burada. Devam, tamam. Kafiye de var. Bunu eledim. 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bakalım hocam. Kardır, yağan 4 oldu. Üstümüze 8 oldu. Geceden 11 oldu. Bunları da saydığınızda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. 11 hece ölçüsü var.
Kardır yağan üstümüze geceden. Burada yüklemli arkadaşlar. Geceden üstümüze yağan kardır. Yani yüklemi cümlenin şudur. Zaten ek eylem almış, dırı almış gördüğünüz gibi. Yüklemi başta veya ortada olan cümlelere ben ne diyordum? Devrik cümle. Tamam, bu da gitti. Yalın bir anlatım, evet. Böyle süslü, mecazlı kelimeler yok. Sanatlı ifadeler yok. Yalın bir anlatım da var. O zaman kişileştirmeden yararlanmıştır seçeneği yanlış olmuş oldu. Güzel sorular geldi bu denemede arkadaşlar. Haydi yavaş yavaş bitirelim. Yukarıda boş bırakılan yere hangisi getirilemez? Geçiş dönemi eseri olan Divan-ı Lügat-ı Türk, burayı tamamlayın diyor. Türkçenin ilk sözlüğüdür. Evet, doğru. Abbasi halifesi Ebul Kasım Abdullah'a sunulmuştur. Evet, doğrudur. Alper Tunga destanına kaynaklık eder. Böyle bir durum Divan-ı Lügat-ı Türk'te yoktur arkadaşlar. İçerisinde sav, sagu, koşuk, destan örnekleri vardır. Bak bu çok sorulur. Hatta sonunda bir harita var yine. Bunları çok sorarlar. Burayı bilelim. Ali Emiri Efendi tarafından bulunup Millet Kütüphanesi'ne bağışlanmıştır. Evet, bu da yine Divan-ı Lügat-ı Türk'le ilgili önemli bir durum. Kimdi Divan-ı Lügat-ı Türk eserinin yazarı arkadaşlar? Kaşgarlı Mahmut idi. Yine Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip önemli. Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakayık, Divan Hikmet Ahmet Yesevi, bu geçiş dönemi eserlerini ve yazarlarını da bilmekte fayda vardır. Ahmet Haşim ile ilgili hangisi yanlıştır? Fransız sembolist şairlerden etkilendi. Müzikaliteye önem verdi. Musikiye önem verdi. Aruz veznini kullandı, doğrudur. Şiirlerinde genellikle hayali bir aleme sığınan şair. Arkadaşlar gece, akşam, şafak, mehtap, zaten bunları duydunuz mu Ahmet Haşim hemen aklınıza gelsin. Şiiri düşüncelerini aktarmada bir araç olarak gördüğü için manaya önem vermiştir. Hayır arkadaşlar, bakın bu kesinlikle yanlıştır. Hatta ne demiş Ahmet Haşim? Şiirde mana aramak, anlam aramak eti için bülbül öldürmek gibidir diyor. Yani anlam Ahmet Haşim için şiirde hiç önemli değildir. O yüzden D seçeneğim yanlış oldu. Fıkra, gezi yazısı, deneme türlerinde yine eserler verdiği ifadesi de doğru. 22. sorum sanatçı yine bana sordu. Hemen gözüme çarptı. Kitabe-i Sengi Mezar eserini vermiş. Nasrettin Hoca demiş. Tamam, bunlar bana zaten bir şeyler hemen hatırlattı. Basitlik, sadelik, alaladelik düşüncesiyle eserler yazmış. Bu neyin bir maddesiydi arkadaşlar? Garip şiirinin aynı zamanda bir maddesiydi. Demek ki bu adam garipçiler arasında. Garipçiler kimdi? Omo, yani Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat Horozcu'ydu. Bunlar arasında Kitabe-i Sengi Mezar şiirleriyle Şiiriyle ün yapmış olan ve Nasrettin Hoca'dan böyle fıkraları çeviren kişi kimdir? Tabii ki Orhan Veli Kanık'tır diyorum. Zaten bu seçenekler içerisinde Edip Cansever ve Turgut Uyar Garipçi değil, ikinci yeni şiirinin de önemli temsilcileridir. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir türde yazılmıştır? Şimdi arkadaşlar Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner tiyatro. Fadik Kız yine Orhan Asena' tiyatro eseri. Hürrem Sultan yine Orhan Asena'nın tiyatro eseri. Sokrates Savunuyor Turan Oflazoğlu'nun yine tiyatrosu. Ama Gölgesizler arkadaşlar Hasan Ali Topbaş'a ait olan bir eserdir, bir romandır. Bunu da bu şekilde not etmekte fayda vardır. Evet arkadaşlar, hızlıca sınavımızın sonuna geldik. Son sorumuzu da çözelim ve burayı burada bitirelim. Baki'nin mufassal kıssa başlarsın, garip efsane söylersin sözüyle başlayan nokta nokta kentli bireyin yalnızlığını anlatır. Yazarının deyimiyle bir adı bile olmayan ve roman boyunca C, Bay C olarak karşımıza çıkan karakter. Tamam abi, daha devam etme, gözüne gideyim. Bunu zaten bil. Tutunamayanlar değil. Aylak Adam, Bay C. Evet hocam, doğrudur. Yalnızız zaten Peyami Safa. Anayurt Oteli yine Aylak Adam'ın yazarı. Yani arkadaşlar Yusuf Atılgan'a ait eserlerdir ama Anayurt Oteli'nde Zebercet vardır. Zebercet önemli karakter. Sevgili Arsız Ölüm'de yine Latife Tekin'e ait olan bir eser. Burada kahramanı C olan roman Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam adlı roman. Evet arkadaşlar, her zaman gibi kalemimi bıraktım. Bu sınavı da burada bitirdim. İnşallah hepiniz full çekmişsinizdir. Kaç doğru yaptığınızı, kaç net yaptığınızı yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Bak hala abone olmayanlar var. Şu tuşa bas arkadaşım, bu zor bir şey değil. Hadi görüşürüz. İyi dersler, iyi çalışmalar.